Risale-i Nur külliyatından Mektubat müellifi Bediüzzaman Said Nursi. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Birinci mektup. Bismihi subhanehu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Dört sualin muhtasar cevabıdır. Birinci sual. Hazreti Hızır aleyhisselam hayatta mıdır? Hayatta ise niçin bazı mühim ulema hayatını kabul etmiyorlar? El cevap hayattadır. Fakat meratibi hayat beştir. O ikinci mertebededir. Bu sebepten bazı ulema hayatında şüphe etmişler. Birinci tabakayı hayat bizim hayatımızdır ki çok kayıtlarla mukayyettir. İkinci tabakayı hayat Hazreti Hızır ve İlyas aleyhisselamın hayatlarıdır ki bir derece serbesttir. Yani bir vakitte pek çok yerlerde bulunabilirler. Bizim gibi beşeriyet levazımatıyla daimi mukayyet değillerdir. Bazen istedikleri vakit bizim gibi yerler, içerler fakat bizim gibi mecbur değillerdir. Tevatür derecesinde ehli şuhud ve keşif olan evliyanın Hazreti Hızır ile maceraları bu tabakayı hayatı tenvir ve ispat eder. Hatta makamı velayette bir makam vardır ki makamı Hızır tabir edilir. O makama gelen bir veli Hızır'dan ders alır, Hızır ile görüşür. Fakat bazen o makam sahibi yanlış olarak aynı Hızır telakki olunur. Üçüncü tabakayı hayat Hazreti İdris ve İsa aleyhisselamın tabakayı hayatlarıdır ki beşeriyet levazımatından tecerrüt ile melek hayatı gibi bir hayata girerek nurani bir letafet kesbeder. Adeta bedeni misali letafetinde ve cesedi necmi nuraniyetinde olan cismi dünyeviyeleriyle semavatta bulunurlar. Ahir zamanda Hazreti İsa aleyhisselam gelecek, şeriat-ı Muhammediye aleyhissalatü vesselam ile amel edecek. Mealindeki hadisin sırrı şudur ki ahir zamanda felsefeyi tabiiyenin verdiği cereyanı küfriye ve inkar-ı uluhiyete karşı İsevilik dini tasaffi ederek ve hurafattan tecerrüt edip İslamiyet'e inkılap edeceği bir sırada nasıl ki İsevilik şahs-ı manevisi vahiy semavi kılıncıyla O müthiş dinsizliğin şahs-ı manevisini öldürür. Öyle de Hazreti İsa aleyhisselam İsevilik şahs-ı manevisini temsil ederek dinsizliğin şahs-ı manevisini temsil eden Deccal'ı öldürür. Yani inkar-ı uluhiyet fikrini öldürecek. Dördüncü tabakayı hayat şüheda hayatıdır. Nasıl Kur'an'la şühedanın ehli kuburun fevkinde bir tabakayı hayatları vardır. Evet, şüheda hayatı dünyeviyelerini tariki hakta feda ettikleri için Cenab-ı Hak kemali <clears throat> kereminden onlara hayatı dünyeviye benzer fakat kedersiz, zahmetsiz bir hayatı alemi berzahta onlara ihsan eder. Onlar kendilerini ölmüş bilmiyorlar. <clears throat> Yalnız kendilerinin daha iyi bir aleme gittiklerini biliyorlar. Kemali saadetle mütelezziz oluyorlar. Ölümdeki firak acılığını hissetmiyorlar. Ehli kuburun çendan ruhları bakidir. Fakat kendilerini ölmüş biliyorlar. Berzahta aldıkları lezzet ve saadet şühedanın lezzetine yetişmez. Nasıl ki iki adam bir rüyada cennet gibi bir güzel saraya girerler. <clears throat> Birisi rüyada olduğunu bilir, aldığı keyif ve lezzet pek noksandır. Ben uyansam şu lezzet kaçacak diye düşünür. Diğeri rüyada olduğunu bilmiyor. Hakiki lezzet ile hakiki saadete mazhar olur. İşte alemi berzahtaki emvat ve şühedanın hayatı berzahiyeden, hayatı berzahiyeden istifadeleri öyle farklıdır. Hatta hadsiz vakıatla ve rivayatla şühedanın bu tarzı hayata mazhariyetleri ve kendilerini sağ bildikleri sabit ve kat'idir. Hatta Seyyid-i Şüheda olan Hazreti Hamza radıyallahu anh mükerrer vakıatla kendine iltica eden adamları muhafaza etmesi ve dünyevi işlerini görmesi ve gördürmesi gibi çok vakıatla bu tabakat-ı hayat tenvir ve ispat edilmiş. Hatta ben kendim Ubeyd isminde bir yeğenim ve talebem vardı benim yanımda ve benim yerime şehit olduktan sonra üç aylık mesafede esarette bulunduğum zaman mahalli defnini bilmediğim halde bence bir rüyayı sadıkada tahtel arz bir menzil suretindeki kabrine girmişim. Onu şüheda tabakayı hayatında gördüm. O beni ölmüş biliyormuş. Benim için çok ağladığını söyledi. Benim için çok ağladığını söyledi. Kendisini hayatta biliyor. Fakat Rus'un istilasından <clears throat> çekindiği için yer altında kendine güzel bir menzil yapmış. İşte bu cüz'i rüya bazı şerait ve emaratla geçen hakikate bana şuhut derecesinde bir kanaat vermiştir. Beşinci tabakayı hayat ehli kuburun hayatı ruhanileridir. Ehli kuburun hayatı ruhanileridir. Evet, mevt tebdili mekandır, ıtlak ruhtur, vazifeden terhistir, idam ve adem ve fena değildir. Hadsiz vakatla <clears throat> ervahı evliyanın temessülleri ve ehli keşfe tezahürleri ve sair ehli kuburun yakazeten, yakazaten ve menamen bizlerle münasebetleri ve vaka mutabık olarak bizlere ihbaratları gibi çok delail o tabakayı hayatı tenvir ve ispat eder. Zaten bekay ruha dair yirmi dokuzuncu söz bu tabakayı hayatı delail-i katiye ile ispat etmiştir. İkinci sual Furkan-ı Hakim'de اَلَّذِي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ amela gibi ayetlerde mevt dahi hayat gibi mahluktur, hem bir nimettir diye ifham ediliyor. Halbuki zahiren mevt inhilaldir, ademdir, tefessühtür, hayatın sönmesidir, hadimul lezzattır. Nasıl mahluk ve nimet olabilir? El cevap birinci sualin cevabının ahirinde denildiği gibi mevt <clears throat> vazife-i hayattan bir terhistir, bir paydostur, bir tebdili mekandır, bir tahvili vücuttur. Hayat-ı bakiye bir davettir, bir mebde'dir, bir hayatı bakiyenin mukaddimesidir. Nasıl ki hayatın dünyaya gelmesi bir halk ve takdir iledir, öyle de dünyadan gitmesi de bir halk ve takdir ile bir hikmet ve tedbir iledir. Çünkü en basit tabakayı hayat olan hayatı nebatiyenin mevti hayattan daha muntazam bir eseri sanat olduğunu gösteriyor. Zira meyvelerin, çekirdeklerin, tohumların mevti tefessüh ile çürümek ve dağılmakla göründüğü halde gayet muntazam bir muamele-i kimyeviye ve mizanlı bir imtizacat-ı unsuriye ve hikmetli bir teşekkülat-ı zerreviyeden ibaret olan bir yoğurmaktır ki bu görünmeyen intizamlı ve hikmetli ölümü sümbülün hayatıyla tezahür ediyor. Demek çekirdeğin mevti sümbülün mebde-i hayatıdır. Belki aynı hayatı hükmünde olduğu için şu ölüm dahi hayat kadar mahluk ve muntazamdır. Hem zihayat meyvelerin yahut hayvanların meydeyi insaniyede ölümleri hayat-ı insaniyeye çıkmalarına menşe olduğundan o mevt onların hayatından daha muntazam ve mahluk denilir. İşte en edna tabakayı hayat olan hayat-ı nebatiyenin mevti böyle mahluk, hikmetli ve intizamlı Olsa tabakayı hayatın en ulvisi olan hayat-ı insaniyenin başına gelen mevt elbette yer altına girmiş bir çekirdeğin hava aleminde bir ağaç olması gibi yer altına giren bir insan da alemi berzahta elbette bir hayat-ı bakiye sümbülü verecektir. Ama mevt nimet olduğunun ciheti ise çok vücuhundan dört veçhine işaret ederiz. Birincisi ağırlaşmış olan vazife-i hayattan ve tekalifi hayatiyeden azat edip yüzde doksan dokuz ahbabına kavuşmak için alemi berzahta bir visal kapısı olduğundan en büyük bir nimettir. İkincisi dar, sıkıntılı, dağdağlı, zelzeleli dünya zindanından çıkarıp vüsatli, sürurlu, ıstırapsız baki bir hayata mazhariyetle mahbubu bakinin daire-i rahmetine girmektir. Üçüncüsü ihtiyarlık gibi şeraiti hayatiyeyi ağırlaştıran birçok esbab vardır ki mevti hayatın pek fevkinde, pek fevkinde nimet olarak gösterir. Mesela sana ıstırap veren pek ihtiyar olmuş peder ve validen ile beraber ceddin cedleri sefaleti halleriyle senin önünde şimdi bulunsaydı hayat ne kadar nikmet ve nikmet, mevt ne kadar nimet olduğunu bilecektin. Hem mesela güzel çiçeklerin aşıkları olan güzel sineklerin kışın şedaidi içinde hayatları ne kadar zahmet ve ölümleri ne kadar rahmet olduğu anlaşılır. Dördüncüsü nevm nasıl ki bir rahat, bir rahmet, bir istirahattır. Hususan musibet zedeler, yaralılar, hastalar için öyle de nevmin büyük kardeşi olan mevt dahi musibet zedelere ve intihara sevk eden belalarla müptela olanlar için aynı nimet ve rahmettir. Ama ehli zalalet için müteaddit sözlerde kat'i ispat edildiği gibi <clears throat> mevt dahi hayat gibi nikmet içinde nikmet, azap içinde azaptır. O bahisten hariçtir. Üçüncü sual. Cehennem nerededir? El cevap. Kul innemel ilmu indallah la ya'le la ya'lemul gaybe illallah. Cehennemin yeri bazı rivayatla tahtel arz denilmiştir. Başka yerlerde beyan ettiğimiz gibi küre-i arz hareketi seneviyesiyle ileride mecma' haşir olacak bir meydanın etrafında bir daire çiziyor. Cehennem ise arzın o medar senevisi altındadır demektir. Görünmemeleri ve hissedilmemeleri perdeli ve nursuz ateş olduğu içindir. Küre-i arzın seyahat ettiği mesafe-i azimede pek çok mahlukat var ki nursuz oldukları için görünmezler. Kamer nuru çekildikçe vücudunu kaybettiği gibi nursuz çok küreler, mahluklar gözümüzün önünde olup göremiyoruz. Cehennem ikidir. Biri suğra, biri kübradır. İleride suğra, kübraya inkılap edeceği ve çekirdeği hükmünde olduğu gibi ileride ondan bir menzil olur. Cehennem-i suğra yerin altında yani merkezindedir. Kürenin altı merkezidir. İlmi tabakatul arzca malumdur ki ekseriya her otuz üç Metre hafriyatta bir dereceyi hararet tezayüt eder. Demek merkeze kadar nısfı kutru arz altı bin küsür kilometre olduğundan iki yüz bin dereceyi harareti cami, yani iki yüz defa ateşi dünyeviden şiddet ve rivayeti hadise muvafık bir ateş bulunuyor. Şu cehennemi suğra, cehennemi kubraya ait çok vezaifi dünyada ve alemi berzahta görmüş ve ehadislerle işaret edilmiştir. Alemi ahirette küre-i arz nasıl ki sekenesini medar senevisindeki meydan-ı haşre döker, öyle de içindeki cehennemi suğrayı dahi cehennemi kübraya emri ilahiyle teslim eder. Ehli i'tizalin bazı imamları cehennem sonradan halk edilecektir demeleri hali hazırda tamamıyla inbisat etmediğinden ve sekenelerine tam münasip bir tarzda inkişaf etmediğinden galattır ve gabavettir. Hem perde-i gayb içindeki alemi ahirete ait menzilleri dünya gözümüzle görmek ve göstermek için ya kainatı küçültüp iki vilayet derecesine getirmeli veyahut gözümüzü büyütüp yıldızlar gibi gözlerimiz olmalı ki yerlerini görüp tayin edelim. Vel ilmu indallah. Ahiret alemine ait menziller bu dünyevi gözümüzde görülmez. Fakat bazı rivayatın işaretıyla ahiretteki cehennem bu dünyamızla münasebettardır. Yazın şiddeti hararetine min feyhi cehennem denilmiştir. Demek bu dünyevi küçücük ve sönük akıl gözüyle o büyük cehennem görünmez. Fakat ismi hakimin nuruyla bakabiliriz. Şöyle ki arzın medar senevisi altında bulunan cehennemi kubra, yerin merkezindeki cehennemi suğrayı güya tevkil ederek bazı vezaifini gördürmüş. Kadir-i Zülcelal'in mülkü pek çok geniştir. Hikmeti ilahiye nereyi göstermiş ise cehennemi kübra oraya yerleşir. Evet, bir Kadir-i Zülcelal ve emri kün feyeküne malik bir Hakim-i Zülkemal gözümüzün önünde kemali hikmet ve intizam ile kameri arza bağlamış, azameti kudret ve intizam ile arzı güneşe rapt etmiş ve güneşi seyyaratı ile beraber arzın sürat-ı seneviyesine yakın bir sürat ile ve haşmeti rububiyeti ile bir ihtimale göre şems-ü şumus tarafına bir harekat vermiş ve donanma elektrik lambaları gibi yıldızları saltanat rububiyetine nurani şahitler yapmış, onunla saltanat rububiyetini ve azameti kudretini göstermiş bir zatı Zülcelal'in kemali hikmetinden ve azameti kudretinden ve saltanat rububiyetinden uzak değildir ki cehennemi kübrayı elektrik lambalarının fabrikasının kazanı hükmüne getirip ahirete bakan semanın yıldızlarını onunla işal etsin, hararet ve kuvvet versin. Yani alemi nur olan cennetten yıldızlara nur verip cehennemden nar ve hararet göndersin. Aynı halde o cehennemin bir kısmını ehli azaba mesken ve mahbes yapsın. Hem bir fatır hakim ki <clears throat> Dağ gibi koca bir ağacı tırnak gibi bir çekirdekte saklar elbette o Zat-ı Zülcelal'in kudret ve hikmetinden uzak değildir ki küre-i arzın kalbindeki cehennemi suğra çekirdeğinde cehennemi kubrayı saklasın. Elhasıl cennet ve cehennem şecere-i hilkatten ebed tarafına uzanıp eğilerek giden bir dalın iki meyvesidir. Meyvenin yeri ise dalın müntehasındadır. Hem şu silsile-i kainatın iki neticesidir. Neticelerin mahalleri silsilenin iki tarafındadır. Süflisi sakili aşağı tarafında, nuranisi ulvisi yukarı tarafındadır. Hem şu seyli şuunatın ve mahsulat-ı maneviye-i arziyenin iki mahzenidir. Mahzenin mekanı ise mahsulatın nev'ine göre fenası altında iyisi üstündedir. Hem ebede karşı cereyan eden ve dalgalanan mevcudat-ı seyyalenin iki havuzudur. Havuzun yeri ise seylin durduğu ve tecemmü ettiği yerdedir. Yani habisatı ve muzahrefatı esfelde, tayyibatı ve safiyatı aladadır. Hem lütuf ve kahrın, rahmet ve azametin iki tecelligahıdır. Tecelligahın yeri ise her yerde olabilir. Rahman-ı Zülcemal ve Kahhar-ı Zülcelal nerede isterse tecelligahını açar. Ama cennet ve cehennemin vücutları ise onuncu ve yirmi sekizinci ve yirmi dokuzuncu sözlerde gayet kat'i bir surette ispat edilmiştir. Şurada yalnız bu kadar deriz ki meyvenin vücudu dal kadar ve neticenin silsilesi kadar ve mahzenin mahsulat kadar ve havuzun ırmak kadar ve tecelligahın rahmet ve kahrın vücutları kadar kat'i ve yakinidir. Dördüncü sual. Mahbublara olan aşkı mecazi aşkı hakikiye inkılap ettiği gibi acaba ekser nasta bulunan dünyaya karşı olan aşkı mecazi dahi bir aşkı hakikiye inkılap edebilir mi? El cevap, evet, dünyanın fani yüzüne karşı olan aşkı mecazi eğer o aşık o yüzün üstündeki zeval ve fena çirkinliğini görüp ondan yüzünü çevirse, baki bir mahbub arasa dünyanın pek güzel ve ayne-i esma ilahiye ve mezra-i ahiret olan iki diğer yüzüne bakmaya muvaffak olursa, o gayri meşru mecazi aşk o vakit aşkı hakikiye inkılaba yüz tutar. Fakat bir şart ile ki kendinin zail ve hayatıyla bağlı kararsız dünyasını harici dünyaya iltibas etmemektir. Eğer ehli zalalet ve gaflet gibi kendini unutup afaka dalıp umumi dünyayı hususi dünyası zannedip ona aşık olsa tabiat bataklığına düşer, boğulur. Meğer ki harika olarak bir deste inayet onu kurtarsın. Şu hakikati tenvir için şu temsile bak. Mesela şu güzel zinetli odanın dört duvarında dördümüze ait dört endam aynesi bulunsa o vakit beş oda olur. Biri hakiki ve umumi, dördü misali ve hususi. Her birimiz kendi aynemiz vasıtasıyla hususi odamızın şeklini, heyetini, rengini değiştirebiliriz. Kırmızı boya vursak kırmızı, yeşil boya vursak yeşil gösterir ve hakeza aynede tasarrufatla Aynede tasarrufla çok vaziyetler verebiliriz. Çirkinleştirir, güzelleştirir, çok şekillere koyabiliriz. Fakat harici ve umumi odayı ise kolaylıkla tasarruf ve tağyir edemeyiz. Hususi oda ile umumi oda hakikatte birbirinin aynıyken ahkamda ayrıdırlar. Sen bir parmak ile odanı harap edebilirsin, ötekinin bir taşını bile kımıldatamazsın. İşte dünya süslü bir menzildir. Her birimizin hayatı bir endam aynesidir. Şu dünyadan her birimize birer dünya var, birer alemimiz var. Fakat direği, merkezi, kapısı hayatımızdır. Belki o hususi dünyamız ve alemimiz bir sayfedir. Hayatımız bir kalem. Onunla sayfeyi amalimize geçecek çok şeyler yazılıyor. Eğer dünyamızı sevdikse sonra gördük ki dünyamız hayatımız üstünde bina edildiği için hayatımız gibi zail, fani, kararsızdır. Hissedip bildik. Ona ait muhabbetimiz, o hususi dünyamız ayine olduğu ve temsil ettiği güzel nukuşu esma-i ilahiyeye döner. Ondan cilve-i esmaya intikal eder. Hem o hususi dünyamız ahiret ve cennetin muvakkat bir fidanlığı olduğunu derk edip ona karşı şiddet hırs ve talep ve muhabbet gibi hissiyatımızı onun neticesi ve semeresi ve sümbülü olan uhrevi fevaidine çevirsek o vakit o mecazi aşk hakiki aşka inkılap eder. Yoksa Nasullâhe fe ensâhum enfusehum ulaike humul fâsikûn sırrına mazhar olup nefsini unutup hayatın zevalini düşünmeyerek hususi kararsız dünyasını aynı umumi dünya gibi sabit bilip kendini la yemut farz ederek dünyaya saplansa, şedid hissiyat ile ona sarılsa onda boğulur gider. O muhabbet onun için hadsiz bela ve azaptır. Çünkü o muhabbetten yetimane bir şefkat, meyusane bir rikkat tevellüt eder. Bütün zihayatlara acır, hatta güzel ve zevale maruz bütün mahlukata bir rikkat ve bir firkat hisseder. Elinden bir şey gelmez, yeysi mutlak içinde elem çeker. Fakat gafletten kurtulan evvelki adam o şedid şefkatin elemine karşı ulvi bir tiryak bulur ki acıdığı bütün zihayatların mevt ve zevalinde bir zat-ı bakinin, baki esmasının daimi cilvelerini temsil eden ayine-i ervahları baki görür, şefkati bir sürura inkılap eder. Hem zeval ve fenaya maruz bütün güzel mahlukatın arkasında bir cemali münezzeh ve hüsnü mukaddesi ihsas eden bir nakış ve tahsin ve sanat ve tezyin ve ihsan ve tenvir-i daimiyi görür. O zeval ve fenayı tezid-i hüsn ve tecdid-i lezzet ve teşhir-i sanat için bir tazelendirmek şeklinde görüp lezzetini ve şevkini ve hayretini ziyadeleştirir. El-Bâki huvel-Bâki. Said Nursi.